Zengin Zihin kanalına hoş geldiniz. Bugün finansal özgürlüğe ulaşma yolculuğunuzda karşınıza çıkabilecek en yaygın hataları ve bu hatalardan nasıl kaçınabileceğinizi detaylıca ele alacağız. Amacımız finansal sağlığınızı güçlendirmek ve geleceğinizi güvence altına almak için bilinçli adımlar atmanıza yardımcı olmaktır. Finansal başarı sadece çok para kazanmakla ilgili değildir. Aynı zamanda kazandığınız parayı akıllıca yönetmek, doğru kararlar almak ve potansiyel tuzaklardan uzak durmakla da yakından ilişkilidir. Bu video, finansal yolculuğunuzda size rehberlik edecek değerli bilgiler sunacak. Birçok kişi finansal sorunlarının temelinde harcamalarını kontrol edememe yattığını fark etmez. Duygusal alışverişler, anlık kararlar ve plansız harcamalar bütçenizi hızla altüst edebilir. Bu durum birikim yapmanızı engeller ve borç yükünüzü artırır. Bu hatadan kaçınmanın ilk adımı detaylı bir bütçe oluşturmaktır. Gelir ve giderlerinizi net bir şekilde belirleyerek paranızın nereye gittiğini görebilirsiniz. Bütçe, finansal disiplinin temelidir ve size harcama alışkanlıklarınız hakkında değerli bilgiler sunar. Gelir ve gider takibi, bütçenizin işlerliğini sağlamak için hayati öneme sahiptir. Her harcamanızı kaydetmek, gereksiz alanları tespit etmenize ve tasarruf potansiyeli olan yerleri belirlemenize yardımcı olur. Bu düzenli takip, finansal farkındalığınızı artırır. Bütçenizi düzenli olarak gözden geçirmek ve gerektiğinde ayarlamalar yapmak önemlidir. Bu sayede finansal hedeflerinize ulaşma yolunda istikrarlı bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Unutmayın, bütçe esnek olmalı ve yaşam koşullarınıza uyum sağlamalıdır. Hayat sürprizlerle doludur ve beklenmedik masraflar her an kapınızı çalabilir. İş kaybı, sağlık sorunları veya büyük bir ev onarımı gibi durumlar finansal olarak hazırlıksız yakalanan kişiler için yıkıcı olabilir. Acil durum fonu bu tür durumlar için bir güvenlik ağı görevi görür. Uzmanlar en az üç ila altı aylık temel giderlerinizi karşılayacak bir acil durum fonu oluşturmanızı önermektedir. Bu fon, beklenmedik bir kriz anında borçlanmak zorunda kalmadan ayakta kalmanızı sağlar. Finansal stresinizi önemli ölçüde azaltır. Acil durum fonunuzu ayrı bir hesapta tutmak, ona kolayca erişmenizi sağlar ancak günlük harcamalarınızdan uzak tutar. Bu fonu oluşturmaya küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Her ay belirli bir miktar parayı bu hesaba aktarmayı alışkanlık haline getirin. Bu fonu oluşturmak, finansal güvenliğiniz için atabileceğiniz en önemli adımlardan biridir. Size huzur verir ve beklenmedik durumlar karşısında daha güçlü durmanızı sağlar. Unutmayın, küçük birikimler zamanla büyük bir güvenceye dönüşebilir.
Kredi kartları doğru kullanıldığında finansal esneklik sağlayabilir. Ancak borçlarını zamanında ve tam olarak ödememek, yüksek faiz oranları nedeniyle ciddi finansal sorunlara yol açabilir. Biriken faizler borç yükünüzü katlayarak artırır. Kredi kartı borçları finansal stresin en büyük kaynaklarından biridir. Yüksek faiz oranları ödediğiniz paranın büyük bir kısmının ana borcu azaltmak yerine faize gitmesine neden olur. Bu durum borç döngüsünden çıkmayı zorlaştırır. Borçlarınızı önceliklendirmek bu durumdan kurtulmanın etkili bir yoludur. En yüksek faiz oranına sahip borçtan başlayarak kartopu veya çığ yöntemlerini uygulayabilirsiniz. Bu stratejiler borçlarınızı daha hızlı kapatmanıza yardımcı olur. Bir ödeme planı oluşturmak ve buna sadık kalmak kredi kartı borçlarınızdan kurtulmanın anahtarıdır. Minimum ödemeleri yapmak yerine mümkün olduğunca fazla ödeme yapmaya çalışın. Bu, faiz yükünüzü azaltır ve borçtan kurtulma sürecinizi hızlandırır. Birçok kişi yatırım yapmaya başlamak için büyük miktarda paraya sahip olmayı bekler. Ancak bu yaygın bir yanılgıdır ve finansal büyüme potansiyelinizi sınırlar. Erken yaşta yatırıma başlamak, bileşik faizin gücünden tam olarak yararlanmanızı sağlar. Bileşik faiz, paranın zamanla kendi kendine büyümesi anlamına gelir. Ne kadar erken başlarsanız paranızın büyümesi için o kadar fazla zamanı olur. Küçük tutarlarla bile düzenli yatırım yapmak uzun vadede şaşırtıcı sonuçlar doğurabilir. Yatırım yapmak için bir servete ihtiyacınız yoktur. Mikro yatırımlar veya düzenli küçük katkılarla bile başlayabilirsiniz. Önemli olan bir an önce harekete geçmek ve yatırım yapmayı bir alışkanlık haline getirmektir. Yatırım araçlarını araştırın ve risk toleransınıza uygun olanları seçin. Hisse senetleri, tahviller, yatırım fonları veya gayrimenkul gibi çeşitli seçenekler mevcuttur. Finansal hedeflerinize uygun bir portföy oluşturmak için bilgi edinin. Finansal okuryazarlık modern dünyada hayati bir beceridir. Yatırımlar, vergiler, bütçe yönetimi ve borçlanma gibi konularda bilgi sahibi olmamak, yanlış kararlar almanıza ve finansal fırsatları kaçırmanıza neden olabilir. Bilgi eksikliği finansal hataların temelini oluşturur. Finansal okuryazarlığınızı artırmak için sürekli öğrenmeye açık olun. Kitaplar okuyun, güvenilir finansal kaynakları takip edin ve online kurslara katılın.
Finansal piyasalar ve kişisel finans konularında kendinizi geliştirmek daha bilinçli kararlar almanızı sağlar. Finansal danışmanlardan veya uzmanlardan yardım almak karmaşık konularda size rehberlik edebilir. Profesyonel tavsiye, finansal hedeflerinize ulaşmanızda size yol gösterebilir ve potansiyel risklerden kaçınmanıza yardımcı olabilir. Finansal bilginizi artırmak sadece para kazanmakla ilgili değildir. Aynı zamanda paranızı korumak, büyütmek ve finansal geleceğinizi güvence altına almakla da ilgilidir. Bilgi, finansal gücünüzün temelidir. Finansal hedefler belirlemek, paranızı yönetmek için bir yol haritası oluşturmak gibidir. Kısa, orta ve uzun vadeli hedefleriniz yoksa finansal kararlarınız rastgele olabilir ve birikim yapma motivasyonunuz düşebilir. Hedefler size bir amaç verir. Hedefler finansal yolculuğunuzda size rehberlik eder ve motivasyonunuzu yüksek tutar. Bir ev almak, emeklilik için birikim yapmak veya bir iş kurmak gibi somut hedefler belirlemek, harcamalarınızı kontrol etmenize ve tasarruf etmenize yardımcı olur. Hedeflerinizi SMART, Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time Bound kriterlerine göre belirleyin. Bu, hedeflerinizin net, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamana bağlı olmasını sağlar. SMART hedefler, başarı şansınızı artırır. Belirlediğiniz hedeflere ulaşmak için bir eylem planı oluşturun. Bu plan, her bir hedefe ulaşmak için atmanız gereken adımları ve zaman çizelgesini içermelidir. Düzenli olarak ilerlemenizi takip edin ve gerektiğinde planınızı güncelleyin. Finansal hatalardan kaçınmak, disiplin, bilgi ve sürekli öğrenme gerektiren bir süreçtir. Bugün ele aldığımız bu altı yaygın hatadan ders çıkararak finansal geleceğinizi daha sağlam temeller üzerine inşa edebilirsiniz. Unutmayın, küçük adımlar bile zamanla büyük farklar yaratır. Bu videoda anlatılan adımları hayatınıza uygulamak, finansal özgürlüğe giden yolda size büyük avantajlar sağlayacaktır. Bütçe yapın, acil durum fonu oluşturun, borçlarınızı yönetin, yatırıma başlayın, finansal bilginizi artırın ve hedefler belirleyin. Zengin Zihin kanalında finansal okuryazarlığınızı artıracak daha birçok değerli içerik bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Finansal yolculuğunuzda başarılar dileriz. Unutmayın, finansal özgürlük bir varış noktası değil, sürekli bir yolculuktur. Bilgiyle ve bilinçli adımlarla bu yolculuğu keyifli ve başarılı hale getirebilirsiniz. Geleceğinizi şekillendirmek sizin elinizde.